Bu kadar.
Cemaatle kavga ediyormuşsun işte.
Ya işte şimdi bakın.
Tam laf oraya geldi Sayın Vekil.
Şimdi bakın şunu söyleyeyim. Bugün bizim e, tabanımızla cemaat diye tarif ettiğiniz ya da son dönemde camia diye tarif edilen kesim e, üst üste örtüşüyor aslında. Şimdi e, kendisini cemaate yakın hisseden ya da cemaatten sayan insanların e, temel referans noktaları siyasi değildir. Zaten kendilerini bir hizmet grubu olarak tarif ediyorlar.
Tamam.
Bu hareketin içerisinde C H P oy veren var, B D P oy veren var, M H P oy veren var, AK Parti'ye oy verenler var. Bu doğru. Ancak önemli bir kısmının son yıllardaki demokratikleşme hamleleri nedeniyle AK Parti'ye oy verdiğini müşahede ediyoruz. Dolayısıyla e, bundan rahatsız olan kimi çevreler AK Parti ve cemaat arasında bir yapay tartışma çıkarırsak, bir kavga çıkarırsak ve bu kavganın sonucunda doğacak ayrışmanın kendilerine daha e, siyasetten rant getireceğini hesaplıyorlar.
Tamam.
Aslında mantıksız da değil. Şimdi buna prim vermemek gerekiyor. Efendim peki işte Emre Uslu, Mehmet Baransu gibi cemaate yakın e, olduğu ifade edilen isimler var. Bakın işte onlar işte çok sert, özellikle Twitter'dan mesajlar veriyorlar. E, verebilirler. Ben o zaman da söyledim, bugün de söylüyorum. Diyorum ki Mehmet Baransu ve Emre Uslu üzerinden cemaat okuması olmaz. Benim tek referans noktam var. O da e, Sayın Fethullah Gülen'dir, Hoca Efendi'dir ve onun açıklamalarına baktığımda ben böyle bir kavga emaresi görmüyorum. O nedenle de ben bu tarz e, çatışma iddialarında yapay olduğunu düşünüyorum ve doğru da bulmuyorum.
Bir de çok şu ağır net konuş. Emre Uslu, Mehmet Baransu üzerinden cemaat okumam, Fethullah, Sayın Fethullah Gülen'e bakarım dediniz.
O kadar, o kadar. E, şimdi